Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bugün şükretmekten bahsedeceğiz. Lokman suresi 12. ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Andolsun ki vaktiyle Lokman'a şu hikmeti vermiştik. Allah'a şükret. Ona şükreden kendi iyiliği için şükretmiş olur. Nankörlük eden de bilmelidir ki Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. O her türlü övgüye layıktır. Kardeşlerim, şükrün, her şeyin şükrü kendi cinsinden olur. Mesela vücudun şükrü, vücudu Allah yolunda kullanmaktır. Paranın şükrü, o paradan Allah yolunda infak etmektir. Evin şükrü, Allah yolunda evimizi kullanmak, arabanın şükrü, Allah yolunda arabamızı kullanabilmektir. Değerli kardeşlerim, bir hadis-i şerifte ise Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz yeni bir elbise giydiği zaman veyahut da sarık, gömlek, rida gibi giydiği şeyin adını anaraktan şöyle dua ederdi. Allah'ım, hamd sana mahsustur. Onu bana sen giydirdin. Senden onu hayırlı kılmanı ve yapılışına uygun kullanmanın hayrını nasip etmeni dilerim. Şerrinden ve yaratılış gayesi dışında kullanılmasının şerrinden de sana sığınırım. Sünen-i Ebu Davud libasta geçen, yine Tirmizi libasta geçen hadis-i şerif. Demek ki kardeşlerim, yeni bir elbise giydiğimiz zaman veyahut da günlük bir elbise giyiyoruz, bir ayakkabı giyiyoruz, dua edeceğiz. Ya Rabbi, bu giydiğim elbise ile İslam için çalışmayı bana nasip eyle. Bu giydiğim ayakkabı ile Allah'ın yolunda yürümeyi, camilere gidebilmeyi, namazlarımızı kılabilmeyi veyahut da senin yolunda yürüyebilmeyi bizlere nasip eyle. Şu giydiğim gömleği senin rızan yolunda kullanabilmeyi nasip eyle diye dua etmek lazım değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim her zaman giydiği elbiseyi Allah için giyen, hani başka bir ayette en hayırlı elbise takva elbisesidir diyor ya, takva elbisesini giyinen, yani Allah'a kulluğunun o sorumluluğunun bilincinde olan kullarından onu cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.